Selamünaleyküm gençler, kendini genç hisseden arkadaşlar. Kitabımızdan bir ayetin ne anlama geldiğini anlamaya ya da başka bir deyişle e, indiği toplumda, sahabe dediğimiz o ilk toplumda nasıl bir yankı uyandırdığını, nasıl anlayıp nasıl uyguladıklarını bu kısa sohbetimizde Allah izin verirse anlamaya çalışacağız. Ayetimiz Ali İmran suresinin doksan ikinci ayeti şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra, iyiliğe asla erişemezsiniz. Hatta tunfiku, harcamadıkça, infak etmedikçe, mimma tuhibbun, sevdiğiniz şeylerden. Sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça, infak etmedikçe iyiliğe asla erişemezsiniz. Ve ma tunfiku min şeyin, herhangi bir şey harcarsanız fe innallaha bihi alim, Allahu Teala onu mutlaka bilir. Evet, bu ayet bu, bu şekilde içerisinde infak gibi, iyilik gibi kavramlar geçiyor. Bakalım e, sahabe bunu nasıl anladı, nasıl uyguladı? Birkaç örnek vermeye çalışalım. Bir tanesi Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Enes radıyallahu anh diyor ki, e, Ensar'ın içerisinde en çok hurma ağacı olan e, Ebu Talha isimli bir Müslüman vardı. Bunun tam da mescidin karşısında bir bahçesi varmış. Bahçenin içerisinde tatlı suyu olan bir de kuyu varmış. Peygamber Efendimiz o kuyudan da sık sık su içermiş. Bu ayeti kerime inince hemen bu Talha denen radıyallahu anh sahabe Müslüman Peygamber Efendimiz'e geliyor ve diyor ki, ey Allah'ın Resulü, madem öyle ben bu bahçeyi çok seviyorum. Allah da öyle buyurduğuna göre bu bahçeyi Allah yolunda infak etmek istiyorum. Harcanmasını istiyorum. Peygamber Efendimiz bunu çok güzel bir ifadeyle, ifadelerle karşılıyor ve çok güzel bir alışveriş, çok güzel bir kar diyor. Bunu akrabalarından ihtiyaç sahiplerine dağıt o zaman buyuruyor. Talha da aynen öyle yapacağım deyip oradan ayrılıyor. Bir başka e, örnek ise, bir başka örnek ise, ha bu rivayetin kaynağını da söyleyelim. Ee, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel, Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, İbnül Münzir ve İbn Hatim'in kitaplarında nakledilmekte. Diğer bir örnek ise yine Buhari ve Müslim'de Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, ey Allah'ın Resulü, Hayber'de benim payıma düşen malımdan daha çok hiçbir malı sevmedim. Bana bu hususta ne emir buyurursunuz dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun aslını muhafaza et, gelirinde Allah yolunda infak et diye Hazreti Ömer'e böyle bir öneride bulundu.
Bu örnekler çoğaltılabilir. E, Ayet-i Kerimin, Kerime'nin tefsirindeki rivayetlere bakıldığı zaman tefsirlerde, rivayet tefsirlerinde daha çok örnek bulabiliriz. Bu ayetin bağlamıyla ilgili bir başka anlamı ise ayetin öncesindeki ayetlerde ehli kitaptan Yahudilerden bahsedilmektedir. Yahudilerle ilgili bir takım konulara girilmektedir. Bağlamıyla beraber düşündüğü zaman şu anlam da çıkıyor bu ayette. Yahudilere diyor ki iyilik sizin ta yıllardır kabul ettiğiniz bir takım legal olarak gördüğünüz, e, örf ve adetleştirdiğiniz, kural, kanun yaptığınız şeyler iyilik değil. Çünkü bunların içerisinde büyük çoğunluğu kendi uydurduğunuz, kendi menfaatinize göre şekillendirdiğiniz şeylere iyilik diyorsunuz. Yani asıl iyilik Allahu Teala'yı sevmek, Allahu Teala'nın sevdiği şeyleri severek, yani Allahu Teala yolunda mallarınızı infak etmek gibi Allah'ın seveceği şeyleri yapmaktır şeklinde de e, bu ayete müfessirler anlam vermektedir. E, ne yalan söyleyeyim, Allah bu ayeti okuduktan sonra, bu örnekleri gördükten sonra e, ben kendimi işte cömert göremiyorum. Rabbim cümlemizi e, cömert Müslümanlardan eylesin.